Bugün Türkçenin en önemli konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Türkçenin en önemli konusu metinde anlam konusudur. Yani Türkçe eşittir metin, hatta Türkçe eşittir paragraf diyebiliriz. Metin deyince hemen aklınıza metin arkadaşınız gelmesin. Metin demek esasında parça, yani paragraf demek. Hani vardır ya şöyle, şöyle e, şu kısımlar, hani şöyle. Şunlar bir metin mesela. Veyahut da şurası bir metin. Veyahut da şurası bir metin. İşte bunlara biz metin diyoruz. Bu da Türkçe'de en fazla soru gelen kısımdır. Nerede öğretmenim? E, bursluluk sınavında, L G S'de, üniversite sınavında, L P G'de, A B S'de, artık sınavın ismi ne olursa olsun en çok soru gelen kısım burası. O yüzden metinde anlamı çok çok iyi çözmeliyiz, anlamalıyız. Metinde anlamı yaparsak Türkçe'de süper başarılı oluruz. Peki kimler var canlı yayınımızda? Azra Baydemir var, Meryem'in Günlüğü var, Faik Esat Horasan burada, Sabit Çakmaz burada, Batuhan Güngör burada. Herkes çıldırmış durumda ve herkes ders, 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 ders diyor. Okulda öğretmenlerini güzelce dinlediler. Eve geldiler, dinlendiler. Şimdi çılgınlar gibi YouTube'da ilerliyorlar ve hep birlikte canlı yayınımıza başlıyoruz. Kimler kimler yok demedik ki. Buğlem Köz mü yok? Elif Cemre Karslı mı? Meryem Zeybek mi? Habbe Yalman mı? Birsen Doğan mı? Herkes çıldırmış durumda ama ben de çıldırdım. O yüzden bugün sizlerle birlikte harika bir şekilde konumuzu öğreneceğiz. Metinde konu ana düşünce, ki düşüncelerin annesi oluyor kendisi. Başlık içerik ilişkisi, hikayenin unsurları. O ne öğretmenim? beş N bir K. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularına cevap vereceğiz. Ve metinle ilgili sorulara cevap verdikten sonra da konumuzu güzelce öğreneceğiz. Ardından ne yapacağız peki? Hemen yatıp uyuyacağız. Hayır. Tabii ki bu konuyu daha iyi pekiştirmek için taktikli kitabımızdan, Zoru Bankası'ndan, birazcık rengi mor hani kazık ya, o yüzden Zoru Bankası'ndan veya sıfırdan dörde'den sizlere çok güzel görevler, ödevler vereceğiz. Bu ödevleri, bu görevleri bitirdikçe de siz konuları çok güzel anlayacaksınız. Ben en çok taktikliyi seviyorum. Yani doğruyu söylemek zorundayım. Neden? Çünkü burada mesela Türkçe dersindeki haritama ben buradan etiketlerimi çıkarıyorum ki diğer hocalar sticker diyor ama ben Türkçe öğretmeni olduğum için etiket diyorum. Buradan böyle çıkarıyorum pıt diye. Buradan bunu çıkardıktan sonra pıt diye mesela cümlede anlam iki demiş. Buradaki etiketime geliyorum, posterime. Tak diye buraya yapıştırıyorum ve ardından da konuyu çok güzel bir şekilde anlıyorum. Her şekilde konuyu öğrenmiş oluyorum. Zoru Bankası'nı da çok seviyorum ama oradaki sorular biraz seçici ama takıldıklarımda Zoru Bankası'ndaki kare kodlardan anlayabiliyorum. Dedikten sonra dersimize başlıyorum. Sizlere de sorular soracağım. Acaba Saadettin Eren mi? B C Shadow mu? Derda Best Pro mu? Özkan Balcı mı? Elif Sena Türcan mı? Eyme, Eymo Memo King Cool mu? Ya da J yedi Prime mı? Kozalak Bey. Kozalak Bey. <laughs> Çok komik. Kozalak Bey'e bayıldım ya. Jüleka da çok güzel bir isimmiş. Evet. Ezgi Ömer diyor ki hocam, öğretmenim ben Tonguç Akademi nokta com'a giremedim. Neden giremedin? Hemen girebilirsin. Üyelik ücretsiz. Hemen bir daha dene bakalım. Şimdi metinde konu. Metinde ele alınan düşünce, olay veya durum metin konusudur. Ne kadar sıkıcı bir tanım ya. Böyle bir şey olamaz ki ya. Bu nedir ya? Metinde konu şu arkadaşlar. Ne anlatıyorsun kardeşim sen diyeceksin. Metinde ne anlatılıyor? Metinde bahsedilen nedir? Mesela biz bugün ne anlatıyorsunuz hocam bize? Metinde anlam konusu anlatıyor. O zaman bugün konumuz metinde anlam. Bu kadar basit.
En fazla geçen kelimeler senin için yardımcı olacak. En fazla, en fazla kullanılan kelimelere dikkat et. Kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Bu kadar basit. Kelimelere dikkat diyorum. Dikkat diyorlar bazıları ama ben dikkat diyorum. Niye? Bak bizim konumuz ne? Bakın şimdi metinde anlam. Açıyorum şimdi. Ne geçiyor? Metin, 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 metin. Geçtim buraya metin, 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 metin. Geçtim buraya metin. Geçtim buraya metin. Geçtim buraya metin. E o zaman burada en fazla metin kelimesi geçiyorsa başlığımızda, konumuzda böyle olacak. Metinde anlam olacak. O yüzden en fazla geçen kelimelere dikkat edeceğiz. Burası anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı. O zaman hadi bakalım mücadele, rekabet, azim başlasın mı? Hemen bir soruyla başlayalım bakalım kimlerin adını yazacağız merak ediyorum. Dördüncü sınıfta canlı yayında çıldırmış durumdayız. Başladım. Demiş ki, of zor bir soruymuş, bunu kimse yapamayacak. Ay tüh neyse kimse yapamayacak ama yapan biri olursa ismini yazarız. Yukarıdaki metnin konusu nedir? Buna yakın bir şey yazan herkesin cevabı kabuldür bu arada. Yukarıdaki metnin konusu nedir? Bakalım. Yağlı kir zerrecikleri yapışkan olduğu için vücudumuza ve elbiselerimize kolayca tutunur. Biliyorum. Su yağ zerreciği halindeki kirleri çıkaramaz. Hmm. Yapışkan olan sabun molekülleri kir zerreciklerine yapışır ve su ile kirleri çıkarmış olur diyor. Ha, su kiri çıkaramıyor ama o sabundaki yapışkanlar ona yapışınca hemen e, ne oluyormuş? Çıkarıyormuş. Ya bu bize ne bize? Bize ne bundan? Biz çamaşır mı yıkayacağız yani? Ne alakası var ya Allah'ım yarabbim. Çamaşır makinesi var. E ne anlatıyorsun sen? Konusunu anlatıyor. Hmm, o zaman burada bir kere temizlemekle alakalı bir şey var. Sabun ve bak şöyle bir cevap yazabiliriz. Sabun ve suyun kirleri çıkarması mı? Yağlı kir bak. Yağlı kelimesi çok geçti çünkü. Niye? Yağlı kirleri ya çünkü yağ kelimesi bak var. Yağlı kirleri temizlemesi diyebiliriz. Yağlı kirleri temizlemesi doğru cevabımız diyebiliriz. O zaman sabun ve suyun yağlı kirleri temizlemesi doğru cevabımız diyoruz. Ve hemen hop çikilop. Bu cevabı bilen oldu mu? Bakalım oldu mu? Olmadı galiba. Bakalım, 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 bakalım. Yağlı kir zerrecikleri, sabun ve yağlı kirler. Bu da güzel aslında. Bu cevaplar da güzel. Yağlı kir zerrecikleri. Aslında bu güzel. Başlık gibi söylemişler. Sabunun özellikleri. Adımı okus, ismim Hatice demiş Dilek Beyaz. Ha, Aysel Bulut bilmiş. Aysel Bulut'u alkışlayalım ve Aysel Bulut'un ismini güzel bir şekilde yazalım. Aysel Bulut en fazla cevabımıza yaklaşan kişi olmuş. Diğer arkadaşlarımızın cevabı da doğru esasında. Ama bizim cevabımıza en çok yaklaşan Aysel Bulut olduğu için Aysel Bulut'a bir kalıp sabun hediye ediyoruz. Aysel, bu sabunla lütfen ellerini, ayaklarını ve saçını yıkama. Çünkü bu sabun e, yok. Öyle bir sabun yok. Evet. Geldik buraya. İşte sorumuz geliyor. Cevabımız A ise A, B ise B, C ise C, D ise D diyeceksiniz. Allah Allah. Evet, bu kadar basit. Bakalım cevabımızı kim bilecek? Diyor ki, metnin konusu hangi seçenekte verilmiştir? Kitaplar dosttur. Yol gösterir çoğu zaman. Diğer arkadaşlardan farklıdır. Ama yol gösterirken gerçekle aramızda duvarlar örmelidir. Nasıl yani? Kitaplar bizi doğruya, ışığa ulaştırdıkları noktada faydalıdır. Çevremize sağlıklı bakmamıza yardımcı olduğu sürece arkadaşlar. Allah Allah, bakalım. Ee, Burayı anlamadım ya. Kitaplar dosttur, yol gösterir çoğu zaman. Tamam. Diğer arkadaşlardan farklıdır ama yol gösterirken gerçekler aramızda duvarlar örmelidir. Kitaplar bizi doğruya, ışığa ulaştırdıkları noktada faydalıdır. Çevremize sağlıklı bakmamıza yardımcı olduğu sürece arkadaşlar. Örmemelidir olacak burası. Burayı yanlış yazmışlar. Örmemelidir. Şimdi dolayısıyla burada bir hata olmuş. Şimdi buraya bakalım. Ee, devam ediyoruz. Şimdi örmemelidir. Tamam. Örmelidir yazdım ben de gene. Örmemelidir. E buna göre konusu hangi seçenekte verilmiştir? Kitapların hangi durumlarda bizim arkadaşımız olabileceğimiz? Kitapların gerçeklerle kişilerin arasına duvarlar ördüğü. Kitap okumanın kişileri yanlışa yönlendirdi. Böyle bir şey olamaz. Kitap okumanın faydası oldu. Böyle bir şey olamaz. E o zaman cevabımız belli. A. Kitapların hangi durumlarda bizim arkadaşımız olabileceği? Yani kitaplar bizi doğruya, ışığa ulaştırdıkları noktada faydalıdır diyoruz. O zaman burada doğru cevabımızı bilen arkadaşımız, ilk arkadaşımızın ismini hemen yazıyorum. Kendisi bizden bir kitap kazanıyor. Ee, okumak üzere okumasına başarılar diliyoruz Zülal'e. Zülal'cim tebrikler. Hemen bu kitabı kırtasiyeden alıyorsun. Güzel güzel okuyorsun. Geldik ana fikire. Yani fikirlerin annesine. Annesi bak bu çocukları yardımcı düşünceler. Bu da annesi diyor ki ben sizin ananızım. Yani ben sizin annenizim. Ana düşünceyim ben diyor. Metinde verilmek istenen temel düşünceye, ana düşünceye, ana düşünceye, ana fikire. Metinde verilmek istenen asıl mesaj nedirse bu işte ana düşünce oluyor. Peki nasıl buluyoruz bunu? Şimdi bunu şöyle buluyoruz arkadaşlar. Size şöyle bir metin verirler. Bakın bunun yöntemini söylüyorum. Burası çok önemli. Bunu ta üst sınıflarda bile kullanacaksınız. Der ki la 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 bir şeylerden bahseder. Sonlara doğru genellikle ana düşünce verir. Yani esas anlatmak istediğini sonlara doğru verir. Ve bunu verirken de der ki yani der, sonuç olarak der veyahut da işte özetlemek gerekirse der, özetle der. Veya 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 şöyle bir şey de yapabilir. Böyle anlatır gene la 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 la. Sonra bir anda ama der veya oysa fakat der. Yani böyle şeyler anlattım ama esas söylemek istediğim budur der. Yani genellikle cümlelerin, metinlerin sonunda olur böyle ana düşünce. Her zaman mı? Her zaman değil. Ama çoğu zaman böyledir. Hani şöyle düşünün, bir film izliyorsunuz. Filmin son on beş dakikasını izlemeden çıkarsanız ne olur? Filmde iyiler mi kazandı, kötüler mi kaybetti, ne oldu kardeşim ya dersiniz, anlayamazsınız. İşte filmlerin sonunu iyi anlayabilmemiz için ne yapmamız lazım? Sonuna kadar beklememiz lazım konusuna. İşte metinlerin de sonuna kadar okuduğumuzda, yani sonuç olarak özetle gibi kısımlara baktığımızda ana düşünceyi buluruz. Yani düşüncelerin annesini. Şimdi o zaman bir sorumuz var, bakalım kim bulacak bunu. Diyor ki yukarıdaki metnin ana düşüncesi nedir diyor.
Doğal kaynaklarımız her geçen gün azalmaktadır. Özellikle insanların bilinçsiz kullanımı, iklim değişiklikleri doğal kaynaklarımızın azalmasına yol açmaktadır. Bize düşen görev doğal kaynaklarımızı bilinçli kullanarak israfın önüne geçmektir. Aa, bak ne yaptı? İlk başta bir salata yaptı. La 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 la. Doğal kaynaklarımız her geçen gün azalmaktadır. Tamam biliyorum. Özellikle insanların bilinçsiz kullanımı, iklim değişiklikleri doğal kaynaklarımızın azalmasına yol açmaktadır. E tamam bunu da biliyorum, anlatıyorsun. Sonra esas anlatmak istediğin sonra yumurtladı. Dedi ki bize düşen görev. Yani bak geliyorum. Doğal kaynaklarımızı bilinçli kullanarak israfın önüne geçmektir dedi. Yani esas anlatmak istediği doğal kaynaklarımızın azaldığı değil. Bizim israf etmememiz gerektiği, bizim doğal kaynakları bilinçli kullanmamız gerektiği. O zaman burada ana düşünce şunu diyebiliriz. Doğal kaynakları, doğal kaynakları israf etmeden bilinçli kullanmalıyız diyebiliriz. Güzel yazamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bilinçli kullanmalıyız. Peki hocam tek bir tane mi cevap var öğretmenim? Hayır. Başka cevaplar da yazabilirsiniz. Doğal kaynakları bilinçli kullanmalıyız da diyebilirsiniz. Doğal kaynakları israf etmemeliyiz de diyebilirsiniz. Doğal kaynakları tüketmede bilinçli olmalıyız da diyebilirsiniz. Bunların hepsi cevap. Bu cevapların içerisinde ilk cevap veren arkadaşımızı sosyal medya ekibimiz hemen buldu. Ben de hemen ismini yazıyorum şöyle. Böyle küçük harflerle yazmış ismini ya. Ben de onu nasıl yazacağım bilmiyorum şöyle. İnşallah yazabilirim şöyle. Evet. Neymiş ismi? Cheerful. Aa, neşeli. Çok güzel. Cheerful'un ismini yazıyorum. Hatta yanına da şöyle bir şey yapmış. Çiçek yapmış. Onu da yapalım şöyle. Cheerful. Cheerful'un ismini yazdık ve hemen geçiyoruz metindeki başlık içerik ilişkisine. Şimdi parçayı metni en iyi yansıtan kelime veya kelimelere başlık denir. Başlık işlenen konuya uygun olmalı ve metinde anlatılanları kapsamalıdır. Metini en iyi yansıtan, yani metni en iyi yansıtan kelime veya kelime grubu nedir diyeceksiniz. Bakın bizim videomuzun başlığı neydi?
Metinde anlam.
Niye böyle bir başlık koydunuz öğretmenim? Deli misiniz siz? Kafayı mı yediniz? Niye böyle bir şey yaptınız? E çünkü sabahtan beri metini anlatıyorum ben. Metin, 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 metin. Çetin'i anlatsam Çetin koyarım. Ama metini anlatıyorum. O yüzden başlığında da metinde anlam dedim. İşte siz de böyle yapacaksınız. Diyeceksiniz ki en fazla geçen kelime, bak en sık kullanılan kelimelere dikkat edeceksiniz. Kelimelere, sözcüklere dikkat edeceksiniz başlığı koyarken. Bu kadar basit. Şimdi bakalım buraya demiş ki metne getirilebilecek en uygun başlık hangisidir demiş. Şimdi ee, acaba kim bilecek bunu? Ee, şimdi başladık. Sağlığımız, pardon buradan. Mevsim özelliklerine göre giymeli, güneş görmeyen yerlerde bulunmamalı ve spor yapmalıyız. Hasta olduğumuzda, hasta olduğumuzda doktora gitmeli, doktor tavsiyesine göre. Ha, burada ne yapacağız? Cevap A ise sağlığımız önemlidir. B ise stres ve mutluluk ilişkisi. C ise hastalığın etkileri, D ise kıyafet seçimi yazmanızı istiyoruz arkadaşlar. A, B, C, D kabul edilmeyecek. Bakalım.
Mevsim özelliklerine göre giyinmeli, güneş görmeyen yerlerde bulunmamalı ve spor yapmalıyız. Hasta olduğumuzda doktora gitmeli, doktor tavsiyesine göre ilaç kullanmalıyız. Çünkü bilinçsiz ilaç tüketimi sağlığımızı bozar. Stresten uzak mutlu bir hayat yaşamak hayat kalitemizi artırır diyor. Hmm. Şimdi burada en çok neden bahsetti? Sağlıktan bahsetti. Sağlıklı olmalıyız dedi. Bak sağlığımızı bozar dedi, strese girmemeliyiz dedi. Şimdi bakalım. Sağlığımız önemlidir. Olabilir. Stres ve mutluluk ilişkisi. Mutluluktan bahsetti mi? Bahsetti. Stresten uzak mutlu bir hayat yaşamak kalitemizi artırır. Hastalığın etkileri bu değil. Kıyafet seçimi bu da değil. Burada en mantıklı gözüken şey sağlığımız. Niye bak? Güneş görmeyen yerlerde bulunmamalıyız. Spor, hasta, doktor, sağlık, ilaç, ilaç, sağlık, hayat kalitesi, bunların hepsi esasında ne için önemli? Sağlığımız için önemli. O yüzden cevabımız A oldu. A cevabını bilen ilk arkadaş, e, arkadaşımız, yani bilen arkadaşımız, ilk defa bilen arkadaşımızın ismini buraya yazıyorum. Kendisine sağlıklı bir gün e, diliyoruz. E, Mehmet Çınar Köksal'a. E, evde sekiz kez zıplaman gerekiyor Mehmet Çınar e, Köksal. sekiz kez zıplarsan e, ve amuda kalkarsan sağlıklı bir e, öğrenci olacağını düşünüyoruz Mehmetciğim. Ama ismin de gerçekten çok uzun ve çok karizmatik bir isimmiş. Mehmet Çınar Köksal'ı yazdık ve geldik hikaye unsurlarına. Öğretmenim bize hikaye anlatmayın deseniz bile size hikaye anlatacağım. Neden? Çünkü hikayede olay var, yer var, zaman var ve kişiler var. Kişiler kahramanlar. Yer mekan, yani olayın geçtiği yer. Olay ne oldu? Zaman da bazen belirli oluyor, bazen belirsiz oluyor. Mesela diyor ki
Evvel zaman içinde, kalbur zaman.
burada zaman belirsiz ki. Masallarda zaman belirsizdir. Yer de belirsiz değil. Bir ülkenin birinde der. Neresi ya orası? Bilmiyorum ki, bir ülkenin birinde. Masal yani. Ama hikayelerde genellikle bellidir. Şimdi o zaman bu soruyu yapalım. Kişiler, zaman, olay, yer. Diyor ki verilen metinde hikaye unsurlarından hangisine yer verilmemiştir diyor. Bir tanesi yokmuş, bakalım. Bağ evini yıktırıp yerine yenisini yaptıracaktım. Müteahhite evi gezdirirken evde yaşanmış çeşitli olayları anlatıyordum. Yer yer dökülmüş duvar boyaları, kırık pencere camları, yıkılmaya yüz tutmuş bahçe duvarları bu eski evde yakın zamana kadar insanların yaşadığına tanıklık ediyordu. Bak, insanlar var, müteahhit var, o zaman kişiler var. Kişilerin altını siyahla çizdim. Ne diyor? Bağ evi diyor. Evi gezdirirken diyor. Evde yaşamışlar diyor. E bahçe duvarları diyor. E yer de var. E adam bir şeyleri anlattı. Bir olay var. Genelinde bir olay yaşanıyor. Bağ evini gezdirdi. Olay da var. Ama söyler misiniz bana sevgili dostlarım, sevgili öğrencilerim, canlarım benim, soruyorum size. Ne zaman oldu bu olay? Ne zaman yaptın bağ evini gezdirdin? Bana söyler misin lütfen? Söyle, hani hani söyle, bekliyorum. Yok, cevap yok. Dün mü gezdirdin? Bugün mü? Yarın mı? İşte e, geçen hafta mı? Geçen yıl mı? Yazın mı? Kışın mı? Ne zaman gezdirdin kardeşim? Bak gerçekten komik konuşmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü yok, cevabı yok. O zaman cevabımız zaman. Peki zaman cevabını kim bildi ilk olarak? İlk bilen arkadaşımıza hemen ismini yazıyoruz ve kendisine bir bağ evi armağan ediyoruz. Tuğba'cığım hemen gelirsen sana Manisa'da üzüm bağları olan bir bağ evi hediye ediyoruz demek isterdim gerçekten ama değil. Şimdi geldik metinle ilgili sorulara.
beş N bir K. Bakın K K'dir arkadaşlar. beş N bir K derler. K diye bir şey yok. Türkçe'de K diye bir şey yok. K var arkadaşlar. Yani bu büyük abilerinize soruyorlar, size soracaklar. T D K var ya, Türk Dil Kurumu. T D K'nin oluyor. Eğer T D K'nın derseniz bu hata oluyor arkadaşlar. Ve ben onu çok yapıyorlar. Bakın annenize babanıza sorun. Baba T D K'nın mı T D K'nin mi de? T D K'nın evladım der. Size diyeceksiniz ki yani patladın. Niye? Çünkü K babacığım, K anneciğim diyeceksiniz. Nasıl yani, öyle olmaz ki. E bakın soruyormuş büyük abilerimize, siz de bileceksiniz. Bu çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. K diyeceksiniz. Şimdi beş N bir K. Ne, nasıl, neden, nerede, ne zaman, kim? Hemen buradaki sorumuzu yapalım birlikte. Şimdi diyor ki bahçıvan ve köpeği. Bahçıvan tarlasını sulamak için kuyudan su çekiyordu. Kuyunun etrafında koşuşan, durup durup kuyuya bakarak havlayan küçük köpeğin dengesi kaybet, köpek, küçük köpeği dengesini kaybetti ve kuyuya düştü. Eyvah! Bahçıvan kuyuya indi. Köpeği tam kucağına alıp yukarı çıkacağı sırada köpek bahçıvanın elini ısırıverdi. Hayda, ben seni kurtarmaya çalışıyorum, sen benim elimi ısırıyorsun ya. Bahçıvan, demek seni doyuran, ölümden kurtaran birine sen böyle teşekkür edeceksin. O halde kuyudan da kendin çık dedi ve köpeği tekrar kuyuya bıraktı. Hayda! Ya sen o kötülük yaptın, neyse. Ezop masalları. Köpek nerede oynuyordu? Şimdi köpek kuyunun etrafında koşan dediği için ne diyeceğiz? Köpek kuyunun etrafında, kuyunun etrafında oynuyordu. Bu birinci sorumuzun cevabı. Devam ediyorum. <coughs> Şimdi birazdan size bir tane soru daha soracağım. Sonra başka bir tane zeka sorusu soracağım. Bakalım kim bilecek. Şimdi bahçıvan niçin kuyuya indi? Çünkü manyaktı. Hayır, ondan dolayı değil. Köpeği kurtarmak için indi. Köpeği kurtarmak için indi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu sorular sizin için lokum yani, ben biliyorum. Köpeği kurtarmak için indi. Devam edelim. Bahçıvan neden köpeği kuyunun içinde bıraktı? Çünkü manyaktı. Hayır, ondan dolayı değil. Köpek bahçıvanın elini ısırdı. Çünkü köpek yani bahçıvanın elini ısırınca bahçıvan da sinirlendi. Bahçıvanın elini ısırdı. Yani niye ısırıyorsun sen köpek? Allah'ım ya Rabbim ya. Köpek ne zaman bahçıvanın elini ısırdı? Saat üçte. Ne bileyim ben ne zaman ısırdı? Bakalım. Ee, ne zaman ısırdı bakalım? Saat iki. Aa, köpeği tam kucağına alıp yukarı çıkacağı sırada bak. Burada cevap yazıyormuş, pardon. Saat vermemişler ama o zaman diyeceğiz ki ee, köpeği tam e, kurtaracağı sırada, kurtaracağı sırada ya da kucağına alıp yukarı çıkaracağı sırada diyebiliriz. Bahçıvan en sonunda köpeğe ne dedi? Rezilsin dedi. Bakalım ne demiş? Demek seni doyuran, ölümden kurtaran bıdı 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 birine böyle mi teşekkür edeceksin? O halde kuyudan kendin çık dedi. Demek diyeceksiniz. Demek e, seni doyuran diye başlayan cümleyi yazacaksınız. Kendin çık diye bitiyor yani. Öyle yazsanız yeterli. Kendin çık dedim.
Şöyle bunu tırnak içine alacaksınız tabii çünkü o bahçıvanın sözü. Kim kuyuya düştü? Ezop. Hayır canım, ne alakası var ya? Köpek düştü. Bahçıvan onu kurtarmak için indi. Burası çok kolay oldu. Şimdi gelin başka bir soru soralım. Bakalım bunu kim bilecek? Elif Sena Türcan demiş ki bir kuyu iki köpeği kurtarmak için üç bahçıvan elini ısırdı demiş. Harikasınız, mükemmelsiniz, süpersiniz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım bu soruyu yapın. Niçin mi, nasıl mı, ne zaman mı, ne mi? Doğru cevabımız bakalım kim bilecek. Sabah olup da kahvaltısını yaptı mı anne ve babasını öper, heyecanla okul yoluna koyulurmuş. Arkadaşlarını bir an önce görmek için. Hmm, güzel bir soruya benziyor. Şimdi niçin arkadaşlarını bir an önce görmek için? Bak bu niçin sorusunun cevabı. Bunu yaptık. Bu kalemi kaldırıyorum. Bu kalemun buraya koydum. Nasıl? Nasıl okul yoluna koyulurmuş? Heyecanla. Hmm, nasıl sorusunun cevabı da var. Bunu da alıp koyuyorum böyle. Çok güzel. Tamam. Ne zaman? Hmm. Sabah olup da, sabah olup da kahvaltısını yaptı mı diyor. O zaman ne zaman sorusunun da cevabı var. Tamam. O zaman bu kalemini bunu da koyuyorum. O zaman cevabımız D. Mi acaba bakalım? Ne? Ne? Hmm. Hmm. Aslında bu soru yanlış olmuş. Bu soru yanlış olmuş gerçekten. Ne yaptı mı? Kahvaltı mı yaptı diyebilirsin esasında. Ee, ne yoluna, okul yoluna da diyebilirsin. Hmm. Ne yaptı mı? Kahvaltı yaptım olabileceği için bu soru biraz hatalı olmuş ama birçok arkadaşımız bildiği için ben yine D diyorum. Bilenlerden birinin ismini yazıyorum ama bu soruda birazcık hata yapmışız. Sıkıntı yok ama olsun. Sizler süpersiniz arkadaşlar. Prenses Dua'yı tebrik ediyorum ama N'nin cevabı da var diyen arkadaşlarımıza hak veriyorum. Sıkıntı yok. Bazen böyle e, yazan ekipteki arkadaşlarımız küçük minik hatalar yapabiliyor ama önemli değil. Tamam. Şimdi o zaman ben size bir zeka sorusu soracağım. Bakalım bu zeka sorusunu kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum. Ardından da sizlere Zoru Bankası'ndan, Taktikli'den ve sıfırdan dörde Tüm Dersler kitabımızdan e, ödül vereceğim. Bakalım bunu kim bilecek? Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Ee, sorumuz şu. Biraz matematik sorusu gibi ama çok keyifli, çok güzel bir soru. Geçen gün gördüm, çok güzel. Şimdi Roma rakamlarını belki biliyorsunuzdur, öğrenmişsinizdir. Roma rakamlarında şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bu bir, tamam mı? Şu iki, şu üç. Roma rakamlarını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız sormayacağım bu soruyu. Bilen bilmeyen bir yazsın bakalım. Biliyoruz ya da bilmiyoruz deyin Roma rakamlarını. Hocam beni yazın demiş Şevval Çetin. <laughs> e, öf ya, benim adım niye yazmıyorsun? Ben o kadar yaptım demiş Hakan Yalçın. E, Roma rakamları mesela bunun bir, bir, ben bilirim diyor bazı arkadaşlar. Bunun bir, bunun iki, bunun üç olduğunu biliyor musunuz? Biliyoruz diyor, süper. O zaman bu beş mesela, bu beş Roma rakamlarında. E, beşin yanına şöyle bir şey koyarsam bu dört. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu dört. Bunu da biliyoruz. Ha, biliyorum diyor. Herkes biliyor. Süper. O zaman çok güzel bir soru geliyor. Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bu kaç? Arkadaşlar.
Bu altı, bu yedi, bu sekiz, ee, başka ne diyebiliriz? Bu dokuz, öyle değil mi? Bu on. Bunları biliyoruz. Bunları zaten biliyoruz bakın. Tekrar söylüyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki mantığımız ne? Aynı şeyden bir tane getirebiliyoruz. Şey, üç tane getirebiliyoruz en fazla. bir, bir, iki, bir, iki, üç. dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle gidiyor. Şimdi sorum şu. <coughs> Sorumuz geliyor, gerçekten süper bir soru. Bence hiç kimse yapamayacak. Sorumuz şu. Diyorum ki sorumuzu soruyorum bak şimdi. Şunu görüyor musunuz? Bunun yanına sadece bir şey ekleyerek, bak yanına sadece yanına sadece bir şey ekle ve altı yap. Nasıl bunu altı yapacaksınız? Yanına sadece bir şey ekleyerek, yanına ne eklersek altı olur. Yani yanına ne eklersek bunun altı olur diye soruyorum. Gerçekten sıra dışı bir soru. Bu soruyu bence kimse bilemeyecek. O yüzden ben çok rahatım. Ama bunun yanına sadece bir şey eklediğinde kim bilecek gerçekten merak ediyorum. Çok güzel, çok kaliteli, çok zor bir soru. Hiç bilen olmadı. Ha, cevabı söyleyeyim. <laughs> Şu. Ee, bakalım cevabını kim bilecek? Sıra dışı manyak bir soru. Bence kimse bilemeyecek. Acaba bilen çıkacak mı diye merak ediyorum ama bence kimse bilemeyecek. Ah! Biri bildi, inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Birisi bildi. Arkadaşlar kim bildi biliyor musunuz? Menşure Kars bildi. Menşure Kars bildi. Menşure Kars sen nereden biliyorsun ya? Aman Allah'ım ya. Yanına şunu koyunca altı oluyor. <laughs> Çok kötü espri değil mi? Evet. Ama olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. X'in yanına S koyunca altı oluyor. Evet, gerçekten şu anda sosyal medya ekibimizden bana yuh sesleri geliyor. Öğretmenim niye bu kadar kötü soru sordunuz diye. Ama sizler süpersiniz. Sizleri çok seviyorum. Mutlaka buradaki soruları çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Paragraf nedir? Metin bölümleri ve hikaye unsurlarıyla alakalı bu testi çözmenizi istiyorum. Takıldığınız soru olabilir. Karekod okutarak soruların çözümünü mutlaka dinlemenizi istiyorum. Yine taktikli soru bankamızdan da yine süper sorular sizleri bekliyor. Buradan da yine sorularımızı çözmenizi istiyoruz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın. Yorumlara yollayın arkadaşlar. Şu boş kağıdı alıyorum şuradan ve sizleri ödüllü soruyla baş başa bırakıyorum.